Merhabalar. Bugün Maşa'yla oyunlarıma tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Maşa'yı seviyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, çok şirin bir kız değil mi? Şimdi Maşa'yla ne yapacakmışız biliyor musunuz? Temizlik yapacakmışız. Animasyon tadında yapalım mı? Ne dersiniz? Biraz ben seslendirme koyayım. Bir dinleyin bakalım nasıl olmuş.
Oo, bu evi bu kadar çok kim dağıttı? Acaba ben mi dağıttım? Olabilirim. En iyisi toplayayım bari. Önce şu çiçeği alayım bari. Evet koydum. Ah, şeker verdi. Şeker verdi, gördünüz mü? Şekerlerim var. Önce şekerimi alsam, oyuncağımı koysam. Ama onu koyayım. Dur bir dakika, bu kocaman bir bebek. Çok kirlenmiş. Şekerlerimi verin bana. O, bu çok büyüksün sen. Oo, nasıl temizleyeceğim bunu? Ne zaman batırdım acaba? Evet, yardımcı olun bana, peçete verin çabuk. Peçete, peçete istiyorum ben. Kapalı mı? Açtım. Geldim geldim. Hemen sileyim. Ay yüzün ne güzelmiş senin. Ben seni tanıyamamışım. Sen benim en sevdiğim Lulu bebeğim misin? Temizleyeceğim, dur dur korkma. Sileyim sileyim saçlarını da. Hah. Oh şükür tertemizsin. Neden çekmeceyi açtılar ki? Şu şekeri de alayım dur. Ha, resim eğrilmiş. Of, çekmece açık ve tarak. Acaba tarağı çekmeceye mi koyacaktım? Unuttum. Bir dakika düşüneyim. Evet evet. Evet, çekmeceye koyacağız. Gel bakayım. İşte bu. Bu kadar basit. Kapatayım şimdi. Kapatacağım. Dur bekle. Bir şeker daha aldım. Yerlerimi sileceğim. Önce süpüreyim. Durun. Aldık o süpürgemizi. Hadi süpürüyoruz. Temizlik maşa. Temizlik maşanın işi. Temizle maşa. Bir de boya atmışım her yere. Boya sıkmışım. İnşallah bunların lekesi çıkar. Yoksa ayıcık bana çok kızacak. Sprey sıkayım durun. Buraya da sıkmam gerekiyor. Dur hemen koyma yerine. Evet hepsini sıkayım. Getir getir getir. Ayı görmesin bunları ayıcık. Ay bana çok kızar. Bu dolaptaki çıkar mı acaba? Biraz beklesin. Heh, tamam şimdi sileceğim. Durun bakayım çıkacak mı? Önce süngerle ovalayacağım. Evet, bir şey kalmadı. Yaşasın yaşasın. Çıkıyor. Oh yaşasın, güzel bir iş bitirdim. Şükür. Ay yoruluyorum. Aa, bana sürpriz kutular mı verdin? Alacağım. Hangisini alacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki. Alacağım ama seni alacağım. Ortadakini aldım. Hii, 14 tane şeker buldum. Bana verdiler bunları. Bunları almayacağım. Sonra alacağım sizi. En iyisi atlamak. Hadi atlayalım.
Oo, bu sefer de üstümü başımı kirletmişim. Sokakta çok oynamışım. Üstüm başım çamur olmuş. Ayıcık nereye gitti? Ayıcık ormana gitti. O gelmeden beni yıkar mısınız? Yardımcı olur musunuz bana? Önce elbiselerimizi yıkayalım, tamam mı? Ama bir dakika dur, elbiselerimin rengini beğenmiyor muyum? Değiştirsem mi acaba bilemedim. Bir bakayım bir dur. Dur dur dur. Şu maviyi giysem? Yok, mor. Mavi mi mor mu? Mor var, mor güzel. Of, durun ben şu perdenin arkasında soyunacağım. Kimse bana bakmayacak, tamam mı? Kapatın o gözlerinizi. Perdemi de dokunmayın. Şuraya bir size kova veriyorum. Pardon leğen. Şekerlerimi de alayım. Şimdi de içine su döküveriyorum. Tamam mı? Hazır bunlar gelecek size. Ay tencerem de pek güzel. Çiçekli çiçekli. Of, suyu da attım. Alın bakayım giysimi. Gördünüz mü, her yeri çamur. Onu güzelce ovalayın. Ama önce sabun. Sabun alın. Köpürtün, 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 köpürtün. Çok köpürtün. O kirler çıkmaz. Şimdi de ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ben söyleyeceğim, beni dinle. Evet, yandaki tahtayı al, orada ovala. Yoksa çıkmazlar. Ovalaman gerekiyor. Evet, aynı işte böyle yapacaksın. Aferin sana. Hemen öğreniyorsun. Şekerlerimi de alama oldu mu? Şimdi bunların üzerinden su dökeceksin. O kilitli. Onunla dök, evet. Oh, oh, evet, çıkmış şükür. Ay ne çok batmış değil mi? Tamam tamam, teşekkür ederim. Şimdi de bunu yıka bakalım. Sen ne çok iyi bir insanmışsın öyle. Ben ne desem yapıyorsun. Onu da köpürttün. Aferin, hemen öğrendin. Ne yapacaksın şimdi? Hatırlıyorsun değil mi? <laughs> Evet, sürteceksin. Hadi bakalım. Bravo ve yaşasın. Köpüklere bakın. Çok güzel. Suyla duruluyorsun. Bravo. Evet, hepsini öğrendin. Artık ben söylemesem de yaparsın. Ah, işte biliyorsun. Şarkı söyleyeyim. Ellerimi yıkarım, sabunu sürerim. Her tarafı temiz temiz yaparım. Benim adım Maşa, bazen de yaramazlık yaparım. Beni seviyordur ayıcık, ben de onu severim. Her zaman ben onu kızdırırım. Kızdırırım. Ama ayıcık beni çok seviyor. Aa, bitirdin mi?
Ha, daha su döküyor musun? Ben de bitirdin zannettim. Şöyle bir bakayım dedim. Daha bitmemiş. Al bakayım şu ayakkabılarımı da yıkayıver, olur mu? Onlar da çok kirli ama dikkat et. Sakın onları bozma, oldu mu? Çok başarılısın.
Sürün, fırçalayın.
Şimdi de fırçalaman gerekiyor. Aa, biliyor musun? Pardon, söylemeyeceğim işte. Şekerleri unutma. Oo, yaşasın, ayakkabılarım da temizlendi. Şimdi bunlar biraz kuruması için bekleyeceğiz ama ben üşüyorum. Çok üşüyorum, giysisiz kaldım. Beni de yıkar mısın?
Şampuan nerede?
Hadi beni de yıka. Şampuanımı ver, ben dökerim. Pembe olanı ver lütfen. Pembeleri çok severim. Oo, teşekkür ederim. Bak sana baloncuklar yolluyorum. Bir sürü balon atıyorum sana. Hepsini patlatabilirsin. Oynayabilirsin. Şimdi ver bana. Evet, kesemi ver. Teşekkür ederim. Oh oh, her yerim kirlenmiş. Bir sürü de balon çıkıyor arkasından. Oo, sırtımı da keseledim. Havlu verir misin? Teşekkür ederim. Hay, üşümüştüm. Oo, tertemiz oldum. Şimdi kıyafetlerimi verir misin? Aa, teşekkür ederim. Çok güzel oldular. Ama ters giydirdin. Önde tişörtümü giydirecektin. Olsun, böyle de giyindim işte. Oh, şükür bitirdik. Güzel iş çıkardın.
Birini seçme zamanı.
Al sana bir kutu daha. Hangisini açayım? Bu sefer soldakini açıyorum. <gasps> 12 tane şeker. Bir sürü şekerim oldu. Bunları yesem yesem dişlerim çürür mü acaba? Buraları kim batırdı? Her yeri kirletmişler. Kesin onları kurt yaptı. Ya da domuzcuk mu yaptı yoksa? Yoksa tavşancık mı yaptı? Olsun, toplarız. Önce yaprakları toplayayım da koleksiyon yapayım bari. Bir sürü yaprağım olsun. Onları defterimin arasında saklayacağım. Şu çöplerin arasından yaprakları topluyorum. Bakayım. Aa, bu yaprak da güzel. <gasps> İşte defterimi getirdim. Gördünüz mü? Bu benim koleksiyon defterim. Şimdi o yaprakları bulup üstüne koyacağım. Bu yaprakları bulamamıştım. Şimdi sağ olsun tavşancık atmış gitmiş, buldum.
Bu buraya mı? Ay bilemedim bunu. Oo, seni döndürecekmişiz. Bu buraya. Bunlar da basit zaten. Şu iki taneyi de attım mı? Koleksiyon işi tamam, temizliğe devam. Oh, biraz da yoruldum ama yapacağız. Yapacak başka bir şey yok. Burayı pis bırakamam. Ayıcığın bahçesi burası. Gelirse benim dağıttığımı düşünür. Halbuki ben yapmadım. Şu bütün meyveleri taşın altına atalım bakalım. İttiriyorum. Ay çok yorucu. Ay benim gibi küçücük bir kız bu kadar işi nasıl yapıyor şaşırıyorum. Neden gelmiyor bu yapraklar? Ne inatçısınız. Ah, dur bir dakika, onları süpürgeyle almayı deneyeyim. Evet, süpürgeyle yapabiliyorum. Öf, toz oldu. <laughs> Boğazıma kaçacaklar. Boğazım. Uf, uf. Üf, şükür tozlar gitti. Küreye atalım. Küreye atayım da şunlardan bir temelli kurtulayım artık. Ay çok da zor gidiyor. <laughs> Ay bir daha toz oldu. <laughs> Kovayı getirin çocuklar. <coughs> Attım. <sighs> Öldüm, öldüm, öldüm. Tabii güzel iş. Yani bütün işi ben yaptım. Güzel iş diyorsun. Şükür ki hediye veriyorsun. Bakayım şeker ver. Ay bu sefer 21 tane verdin. <gasps> Bu şekerleri de öyle bir severim ki bazılarının içinden çikolata çıkıyor. Ha, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu seferki görevim aynısını bulacağım. Kürek var. Tabii ki küreye basacağım yani. İşte bu kadar basit. Taraklar var. Tarağa basacağım. Spreye basacağım. Ha, şimdi de evet sana basacaktım. Kafam karışıyor. Çok hızlı ilerliyor bu iş. Havlu, evet havlu. Oh, bitti. Bitti. Biraz hızlanmıştı sanki. Gene mi temizlik? Ay bu oyuncakları neden bu kadar çok batırmışlar? Ben mi batırdım yoksa başka çocuklar mı kirletti? Şapkadaki pis. Süren bitti. Oh, onu yapmadım. Ay ayıcık geldi gene. Ama ne kadar çabuk temizliyorum değil mi çocuklar? Şapka geldi. Bu şapkayı illa ki temizletecekler bana. Olsun temizleyeyim bari de kurtulayım şundan. Ay gene ayıcık. Ne kadar ayım varmış ya. Hep ayı, seni seviyorum ya. O yüzden bu kadar ayı alıyorsun bana değil mi? Ay tavşan. Oh bitti. Başka bir oyun seçeyim.
Bu sefer de gölgesinden bulma oyunu oynuyorum. Bu ne be? Ha, kova kova. Ay bu toka. Toka. Havlu. Ay hızlandı gene havlu. Ay sünger. Ay ne dedim ben? Ay sabun. Sabun sabun bu şişe. Evet bunlar kağıt yok bez sarı bez. Ay tırmık. İyi, iyi korkuyorum artık. Boya fırçası. Toka. Ay çok hızlandı elbise. Bu ne? Ay bilemedim. Tarak. Ay bu kumaş. Ay bu ne? Ay kumaş. Ay şişe. Ay, sprey. Toka. Gene toka verdi. Ay, ay, ay basıyorum basıyorum ve hızlı hızlı basıyorum yanlış basacağım diye çok korkuyorum. Bir saniye. Ay saat verdi şükür zamanım arttı. Tarak, şişe. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Su su su. Neyse işte ondan. Ütü. Suluk. Ütü. Ay çok yoruldum çocuklar. Beynim karıştı. Ama basabiliyorum görüyorsunuz. Bakın çok. Ah yapacağım. Evet. Bitti. Ha, şimdi de ayak izlerini bulmamı istiyor. Biraz bir dinlenseydim keşke. Evet bu ayak izi tavşancığın bence. Oh bildim. Bu insan değil. Aman insan olur mu bu ya? Bu bir ayı. Ayı ayak izi. İnsanın ayak izi öyle olur mu? Ay bu da bir kuş. Gene tavşan geldi. Ay penguen. Ay penguen böyle olur mu? Sincap bu. Ay şu karıştı. Aklım karıştı gene. Penguen. Köpek. Penguen. Bu ne? Aa panda evet. Bu insan keçi olur mu ya? İnsana basacaksın Noel Baba. Noel Babalı videomu da izleyin, çok eğlenceli. Onunla var ya çılgınlık yapıyoruz. Ay bu keçinin tabii ki. Bu tavşan. Bu penguen. Çocuklar 40 tane ayak. 40 ayak. 40 ayak değil bu ya. Bu ne bu ya? Bir dakika bu köpek. Bu maşa. Evet bu maşa. Bu Noel Baba. Sürem bitecek şimdi. Bu sincap. Ay şeye bastım. Sincap dedim, köstebeğe bastım. Ay köstebek diyorum. Kirpiye. Aklım karma karışık oldu kuş. Noel Baba. Bu köpek. Oh süreyi de aldım. Şekeri de alayım dur. Bu kirpi. Kirpi kirpi evet bu keçi. Keçiye bas. Keçiye bas evet. Bu penguen. Ay çok yoruldum. Bu maşa. Bu benim tabii ki yani. Maşa benim. Bu pandacık. Bu kuş olur mu? Penguen bu. Oh, bu ayı.
Bu beynim gitti sincap. Kuş. Ay kaplan. Bu bir ayı. Aa, panda. Kaplan. Ay, köpek. Köpek köpek. Aa, bu kaplan. Bu sincap. Bu Noel Baba. Hadi artık. Oh, şükür bitirdim çocuklar, bitirdim. Of. Artık ne oynasak bilemiyorum ama ben çok yoruldum çocuklar. Bugünlük bu kadar diyorum. Bakın bakın, abone olmuyorsunuz duyuyorum. Bize abone olur musunuz? Olursanız daha sonraki maşaları da görürsünüz. Hadi bakayım, basın abone ola. Görüşürüz, gittim. Hoşçakalın.